Fatura, satılan bir malın cinsini, miktarını, fiyatını ve toplam tutarını belirten ve satıcı tarafından düzenlenerek alıcıya verilen bir belgedir. Fatura işlemleri için ana ekranda bulunan fatura kısmını, yukarıda bulunan fatura butonunu ve fatura menüsünden fatura listesi kısmına girerek görüntüleyebilirsiniz. Fatura listesini açtığınızda daha önce kaydetmiş olduğunuz faturalar ekrana gelecektir. Bu kısımda örneğin bir stok alış faturası ve hizmet alış faturasını inceleyelim. Stok alış faturası için normalde ekle butonu ile yeni bir kayıt oluşturmanız gerekmektedir. İşlem sırasını hızlandırmak için mevcutta girilmiş olan bir faturayı seçiyorum. Cari bilgileri kısmından öncelikle fiş tür adını stok alış faturası olarak seçmişiz. Burada diğer fatura türlerini kullanmak istiyorsanız ilgili faturanın türlerini seçerek oluşturabilirsiniz. Bu kısımdan sonra girmiş olduğunuz faturanın numarası, hangi cariden geldiği, bu carinin ünvan ve benzeri bilgileri otomatikman tanımlı olan hesap kartından gelecektir. Sonrasında bu faturanın tarihi, vadesi, hangi depoya giriş yapıyorsa bununla alakalı depo seçimi ve varsa özel kod girişi yapabilirsiniz. Aynı zamanda faturanın üst kısmında bulunan adres bilgilerinde mevcut hesap planındaki seçmiş olduğunuz karta ait adres bilgileri görüntülenecektir. Aynı zamanda e-fatura gönderimi yapabilir. Daha önce göndermiş olduğunuz faturanın gidip gitmediğini sorgulayabilir. E-fatura ön izleme işlemi yapabilir ya da kesmiş olduğunuz fatura hizmet satış faturası, alış iade faturası ise e-fatura ile gönderim sağlıyorsanız bununla alakalı fatura numarası verdirebilirsiniz. Kısım sonrasında diğer bilgilerde ise fatura ile ilgili açıklama bulunmaktadır. Burada daha önce muhasebe fişi olup olmadığını ya da fark faturası olup olmadığını da seçebilirsiniz. Cari bilgileri kısmına dönüyorum. Alt kısımda yer alan stok adı, miktarı, birimi, ara toplamı ya da birimini kullanabilirsiniz. Bu kısımda satır indirim varsa satır indirimi kolonunu kullanabilirsiniz. Mevcutta seçmiş olduğunuz stok kartının K D V'sini giriyoruz. Bu işlemleri yaptıktan sonra sistem bize K D V'li tutarını vermiş olacak. Bunun satır üzerinden kontrollerini fatura giriş sırasında sağlayabilirsiniz. Bu işlemler sonrasında faturayı tamamen girdiğinizi düşünürsek faturanın net toplamı, K D V tutarı ve genel toplamı görüntülenecektir. Yine son olarak da faturanın kontrolünü sağlayabilirsiniz. Eğer bir yanlışlık varsa mutlaka satır kontrolü yapmanız gerekmektedir.
Fatura altını inceleyecek olursak indirim ve ekler kısmından eklerden faturaya bir ek tutar, yüzdelik ya da tutar cinsinden ekleyebilir. İndirim varsa yine aynı şekilde indirim tutarı ya da indirim yüzdesi olarak fatura altı indirimi girebilirsiniz. Dövizli tutar kısmında girmiş olduğunuz faturalar dövizli ise bunlarla alakalı yine bilgileri görüntüleyebilirsiniz. Kodlar kısmında bu fatura üzerinde yer alan özel kod, işlem grubu, proje ya da masraf merkezi seçimi yaptıysanız bununla alakalı bilgileri görüntüleyebilir ya da gireceğiniz faturadaki seçimler için kullanabilirsiniz. Bazı faturalarda damga vergisi olmaktadır. Buna benzer vergi işlemleri için vergiler kısmından artı butonu ile ilgili hesap kodunu çağırarak vergi tutarının girişini yapabilirsiniz. Ödeme kısmında ise girmiş olduğunuz faturanın hesapları kapalı ise, yani faturanın kredili değil hesabını kapatarak ödemesini yaparak aldıysanız ilgili işlemleri de buradan kasa hesabı ya da banka hesabı çağırarak ödemesine girebilirsiniz. K D V ve komisyon kısmında ise faturada yer alan yüzde sekiz, yüzde on sekiz, yüzde bir gibi K D V'lerin detaylarını görüntüleyebilirsiniz. Kayıt ve bilgi kısmında ise bu faturanın kim tarafından giriş yapıldığı, kim tarafından güncellendiği bilgisini alabilirsiniz. Fatura işlemini tamamladıktan sonra kaydet butonuna basıyorum ve ilgili faturamı kaydetmiş oluyorum. Faturayı kaydettikten sonra girilmiş olan faturalar her zaman işlemde kısmında yer alıyor. Bu işlem hesap kartı üzerinde girmiş olduğunuz faturanın ünvanına göre herhangi bir borç alacak tutarı oluşturmayacaktır. Bu faturanın muhasebe kontrolünün yapılarak muhasebeleştir butonuna basılır ve ilgili faturaya ait bir muhasebe fişi oluşmuş olur. Bu muhasebe fişi sistem tarafından oluşturulduktan sonra ilgili hesapların muavinine borç ya da alacak tutarı yazılacaktır. Ayrıca eylemler kısmında bu faturayla ilgili muhasebeleştirme işlemi yapabilir. Daha önce muhasebeleşmiş bir faturayı muhasebe fişini iptal et diyerek düzenleme işlemi yapabilirsiniz. Faturayı daha önceden muhasebeleştirdiyseniz faturanın satır ya da fatura içerisinde herhangi bir bilgi değişikliği yapamazsınız. Aynı zamanda bu faturayı onayla diyerek onaylandı sekmesini alabilir ya da onayı kaldırarak tekrardan muhasebeleştir sekmesine alabilirsiniz. Faturayı silmek için faturayı sil butonunu kullanabilirsiniz. Oluşmuş olan fişi görmek için fiş gör butonuyla oluşturabilirsiniz. Yine bu da aynı şekilde muhasebeleşen bir faturanın mahsup fişini görüntülemek için kullandığımız butondur.
Fatura dizayn işlemlerinde işletmenizin kesmiş olduğu faturanın dizayn işlemlerini yaptığımız kısımdır. Gelen fatura al kısmında ise e-fatura kullanıcısıysanız gelen fatura al seçeneğini kullanarak tarafınıza kesilmiş olan faturaları içeriye aktarmak için kullanırız. E-fatura X M L logları ile faturaların logları incelenebilir. E-faturayı ön izleme işlemi için kullanabilirsiniz. E-faturanın gidip gitmediğini sorgulama için kullanacağımız butondur. Toplu e-fatura gönderimi için kullanacağınız butondur. Belgelerde ise örneğin herhangi bir girilmiş olan faturanın evrağını tarayıp sistem içerisinde tutmak istiyorsunuz. Belgeler kısmından bunu da tarayıp kullanabilirsiniz. Yine aynı şekilde ilgili faturaların filtreleme işlemlerini yapabilirsiniz. Bu kısımdan ve tarih aralığının olduğu kısımdan fatura türünü seçerek filtreleme işlemleri yapabilmeniz mümkün. Oluşturduğunuz bu filtre sonucunda bu işlemleri Excel'e aktarabilirsiniz. Hizmet faturası örneğine geçecek olursak işlemde de kısmına geçiyorum. Bir hizmet faturası üzerinde kontrollerimizi yapalım. Örneğin bir doğalgaz faturası. Bu faturada ise stok faturası seçmediğiniz için türünü alt kısımda muhasebe hesap planında bulunan hesap kartlarından bir seçim yapmanız gerekmektedir. Başkent doğalgaz carisi seçilmiş, yedi yüz kırk sıfır iki sıfır sıfır dört doğalgaz giderleri hesabı seçilmiş ve yüz elli T L artı K D V'lik bir satır oluşturulmuştur. Bu kısımda kaydettikten sonra yine aynı şekilde muhasebeleştirdiğinizde otomatikman gider hesaplarınıza ve ilgili carinin hesabına yansıyacaktır.